Bugünkü ÖSYM sorar videomuzdaki konuğumuz permütasyon, sayma konusu. 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarını kullanarak rakamlar birbirinden farklı 3 basamaklı 770'ten küçük kaç doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi öncelikle şu çizgilerimizi çiziyoruz. 3 basamağı gösteren. 770'ten küçük diyor. Bir kere arkadaşlar 6 ve 5 ile başlarsa 770'ten küçüktür. O zaman ilk önce 5 ve 6'dan başlayanları bulalım. Yani buraya 5 ve 6 koyarsam, iki sayıdan birini koyarsam, koydum. Elimde 5 sayı var. Rakamlar da birbirinden farklı dediği için buraya 4 tane rakam koyabilirim. Buraya 3 tane rakam koyabilirim. Burada bunları çarptığım zaman 2 çarpı 4 8, 8 çarpı 3 24 olmuş oluyor. Bitmedi. Bir de buraya zaten 8 9 koyamam. 8 9 koyduğum zaman kesinlikle 770'ten büyük olur. Buraya 7 koyduğum durumu varsayacağım arkadaşlar. Yani bir tane sayı koyduğum durumda. Şimdi buraya ben zaten 7 koyamam. 8 ve 9 koyduğumda onlar basamağına 770'ten büyük olur. Dolayısıyla 7 de koyamadığım için, çünkü 7'yi koydum. Rakamlar birbirinden farklı diyor. Buraya 2 tane sayı koyabilirim. 5 ya da 6. 750, 760 hangi sayı olursa olsun bu 770'ten küçük olur. O zaman buraya da geriye kalan 2 sayımı kullandım. 3 sayımdan birini koyabilirim. Çarptığım zaman 6. Bu ikisini topladığım zaman 30 olmuş oluyor arkadaşlar. Bir ÖSYM sorar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.